Sayın İl Başkan Vekilim, Sayın Belediye Başkanlarım, basınımızın güzide temsilcileri, köklü tarihimizin, kadim medeniyetimizin mirasçıları, milletimizin hizmetkarı, Cumhurbaşkanımızın yoldaşları, partimizin neferleri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Değerli, değerli gönüldaşlar, çok önemli bir seçime giriyoruz. Cumhurbaşkanımızın bu davasında öyle bir dava ki yer ve zaman mevhumu yok. Nefsini ayaklarının altına alan, hırsını gönlüne atan, fedakarca çalışan, azmiyle gecesini gündüzüne katan gönül davası var. Bu davada değerlerimizi, milletimizin o ilmek ilmek, kadim Orta Asya'dan başlayarak gelen ilmek ilmek biriktirdiği değerleri kurban edenlerin değil, onların uğruna kurban olanların davası var. Değerli hemşehrilerim, zor bir sürece giriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Allah'ın izniyle 13. Cumhurbaşkanı olarak 14 Mayıs'ta o balkon konuşmasını hep beraber dinleyeceğiz. Yine Allah kısmet ederse burada Cumhurbaşkanımızın kıymetli adaylarımız var. Aday adaylarımız var. Kıymetli adaylar belirlendikten sonra inşallah 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakı'nın iki olan milletvekilini üçe taşıyacağız inşallah. Değerli misafirler, dava arkadaşlar, basınımızın güzide temsilcileri. Bakın, bu seçim kırgınlıkların, ben yoksam hiçbir şey olmaz anlayışlarının ya da ufak hafamesetlerin yapılacağı bir şey değil. Bugün Güneydoğu'da özellikle sözde özellik hayallerini gürenler başladı. Burada büyük resme bakmazsak falancanın şuyu var filancanın şuyu var dersen koklamaya kıyamadığın çiçeklere basarlar, sonra da keşke deriz.
Ancak biz son bir haftadır Başyayla, Sarıbelde, Ermenek, Ayrancı, Kazım Karabekir gördük ki inşallah 14 Mayıs'ta Karaman bu kutlu zaferle yola çıkacak. Onların yüzme bilmeyen hayallerini 14 Mayıs'ta hüsranla sonuçlandıracak. Bu işte bu resimde 7 Nisan itibariyle adaylarımız belli olduktan sonra, Allah kısmet ettikten sonra kimlere nasip olursa hem partimiz için hem Cumhurbaşkanımız için hayırlara vesile olmasını da ayrıca temenni ediyoruz. Lütfen kendinizi esirgemeyin. Davet beklemeyin. Bize yol gösterin. Adaylarımıza yol gösterin. Yanınızda durun. Mesai muvafimi gözetmeyin. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız gitsin de kim gelir gelse gelsin, Uganda'dan biri gelse evet diyecekler var. Biz bunlara izin vermemeliyiz. O yaşına rağmen, o cefasına rağmen, o vefasına rağmen hiçbir şekilde, hiçbir azminden bir adım bile geri gitmeyerek o derece çalışırken bizler geri duramayız. Anlatacak çok şey var. Karaman'la alakalı da anlatacak çok şey var. Karaman'ın kesişme yollarında olması, elmasıyla alakalı deprem bölgesinde olmaması, anlatılacak, söylenecek, laf edilecek çok husus var ama kısa bir süremiz var, 5 dakikalık. Bundan dolayı çok üzerinde durmayacağım. Karaman'da doğdum, Karaman'da doydum, Karaman'da hizmet etmekten onur duydum. İnşallah hep beraber kutlu yolculukta muzaffer bir şekilde ayrılacağız. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık. Allah yar ve yardımcınız olsun.